Evet beyler, bir pazar sabahından daha selamun aleyküm. Hayırlı kandilleriniz olsun inşallah. Evet beyler, muhteşem kuşlarla gene yayında olacağız arkadaşlar. Yani çok iyi yavrular, çok iyi secereli kuşlarla yayında olacağız. Kaçırmayın bu yayını da arkadaşlar. İyi kuşlar. Hepsi uçup oynayan kuşlar. Kaçırmayın arkadaşlar. Bu yayını kaçırmayın. Çok iyi kuşlarla yayındayız arkadaşlar gene. Çok iyi yavrular olacak. Beyaz yavrular, Arap yavrular, Nuydi yavrular. Var beyler var. Çok iyi oyun kuşları. Bu akşamki yayınımızı da kaçırmayın derim arkadaşlar. İyi kuş isteyen, uyguna sahiplenmek isteyen bu yayını kaçırmasın. Gerçekten çok iyi kuşlarla gene bu akşam uygun uygun vereceğiz. Uygun uygun dağıtacağız arkadaşlar. Kaçırmayın. Allah'a emanet olun. İyi bir yayında daha tekrar görüşmek üzere. Hayırlı kandiller, hayırlı günler arkadaşlar.